Biz Allah'ın adaletini cihana yaymak için sefer etmekle vazifeliyiz. Mutlak zafer sahibi ise yalnızca Yüce Allah'tır.
Şeytanın ordusu cihanı yakar. Türk ordusu nizam kurar. Öyle bir devlet kuracağız ki kuzu kurt gayrı kardeş olacak.
Bu devlete canım kanım feda olsun.
Ey toplanmış orduları bozguna uğratan Allah! Dağılmış İslam alemi bir aydınlık, bir umut, bir kurtuluş bekler. Bizi bu kurtuluşa vesile eyle. Bizi bu yüce davanın sancakları eyle. Amin.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!